İşte bir banka. Pardon, ben burada bir hesap açmak istiyordum.
Tabii ki efendim. Buyurun gelin, içeride arkadaşlar yardımcı olur.
<laughs> Tabii tabii olurlar. <laughs> Çok yardımcı olurlar da. <laughs> Çık bakayım sen.
Bunun hareketlerinden bazı şüphelerim var benim. Çok şüpheleniyorum ondan.
<laughs> Tamam. Evet, gişe numarası mı alacağım? Ne yapacağım ben burada? Ah, yeter artık. Bu bir soygundur.
Aa, olamaz. Durduracağım seni.
Git buradan. <laughs> Tüm bankadaki parayı alıyorum. <laughs> Hesap ne kadar? 71 milyon dolar varmış burada. Ve ben gidiyorum artık. Paraları aldım gidiyorum. <laughs>
Ne yapmalıyım? Hemen bu şehrin güvenebileceğimiz tek bir insan var. O da Spider-Man. Spider-Man'i aramalıyım. Evet, Spider-Man'i arayayım. Tut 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 tut.
Spider-Man. Pardon, Superman'in sesiydi o da. Ben de Spider-Man'im yani. Fena değilimdir yani. Ben de süper kahramanım yani. Evet. Abi anlat bakalım neler oldu.
Spider-Man. Allah gönderdi seni Spider-Man. Spider-Man. Bu Joker bilmem ne bir adam geldi böyle renkli renkli giyinip duruyor ya başımıza. Bankayı yıktı gitti. <laughs> Hala şok içerisindeyim Spider-Man.
Abi sen hiç merak etme, ben onu bulacağım. Ama nasıl bulacağım?
Spider-Man, Spider-Man. Ben onu gördüm galiba.
Ha bacım, nereye gitti ya o?
Ha, Spider-Man şu bizim şehrin dışına doğru kaçarken gördüm.
Ha, nereye gittiğini ben şimdi anladım. Çıkın bakayım şuradan. Spider-Man gidiyor. Spider-Man.
Külçe külçe altınlar, külçe külçe altınlar. Şimdi ben bu paraları burada değerlendireyim. <laughs> Sen git buradan. Of, paralara bak. <laughs> Müthiş paralar oldu valla. Şimdi benim bir tane bu birine ihtiyacım var böyle bu durumlar için. Baz ışık yılıyla anlaştım. Ama o şapşirik benim kötü şeyler yaptığımı bilmiyor. O iyi birisi aslında ama onu ben kandırdım. <laughs>
Ha, merhaba. Ben iş görüşmesi için gelmiştim.
Bazı ışık yılı.
Evet neydi?
Bak arkadaşım, burada duracaksın. Bu paraları kimseye vermemen gerekiyor. Tamam.
Tamam, anlaştık. Yani ücret konusunda ne olacağız?
Ya kardeşim, Sodexo, Mavi Akbil hepsini vereceğiz sana, hiç merak etme.
Tamam o zaman, mavi akbil varsa ben varım.
Tabii o zaman Spider-Man onların yolunu bulmuştu. İşte adiler demek ki burada.
Gizli gizli onları izliyordu.
Ben de şurada uyuyayım bari ya.
Aa, merhaba.
Vay.
Hey, sen de kimsin?
Ben
Ne öyle böyle maskeli falan geldin sen? Git bakayım buradan.
Ah, kim o? Allah! Bu Spider-Man, saldır dostum ona.
Aa!
Oğlum bak. Ben Spider-Man'im bak.
Hayır.
Sen şimdi görürsün, size kahkaha bombası atayım da gideyim.
Dur yapma, bana da gelecek.
Alın. <laughs>
Bakalım bu bölümden böyle bitiyor. İkinci bölümde bakalım kahramanlarımızın başına neler gelecek.
Hoşçakalın. Bu Spider-Man, bu Buzz Işıklı, bu ise Joker. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Kahkaha bombasından size de atarım ha. Kahkaha bombası atarım size. Kahkaha bombalarım var benim. Hadi görüşürüz.
Bölümün devam etmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.